Çıkarma işlemi, paydaları eşit rasyonel sayılarla çıkarma işlemi yapılırken sayıların payları arasında işlem yapılır. Yani çıkarılır payları. Ortak payda payda olarak aynen yazılır. Paydaları eşit olmayan rasyonel sayılarla çıkarma işlemi yapılırken paydaları eşitlenerek paydaları eşit rasyonel sayılarda olduğu gibi çıkarma işlemi yapılır. Şimdi bir örnekle arkadaşlar görelim. Örneğimiz paydaları eşit değil. bir bölü dört, beş bölü sekiz, iki rasyonel sayı çıkarılıyor. Paydaları eşitliyoruz. sekizde eşitlenir. dört ile sekiz. En küçük ortak katı sekizdir çünkü. dördü iki ile genişletiyoruz. sekizi de bir ile. Dolayısıyla ilk kesrimiz arkadaşlar iki çarpı bir, iki. İkinci kesrimiz dört çarpı iki, sekiz olacaktır. bir ile genişlettiğimiz için etkisiz eleman ikinci kesrimiz değişmeyecek. Paydalar eşitlendi. iki bölü sekiz eksi beş bölü sekiz. Tek ortak paydada yazarsak yani iki eksi beş bölü sekiz diye yazılır. ikiden de beş çıktığında eksi üç bölü sekiz olarak sonucumuzu buluyoruz. Tam sayılı kesir olarak verilmiş işleminin sonucu kaçtır? Bileşik kesre çevirirsek dört çarpı iki sekiz, bir ilave ettik dokuz bölü dört eksi altı kere bir altı, iki daha sekiz bölü altı. Paydalarını eşitleyelim. üç ile iki ile dört çarpı üç on iki, üç çarpı dokuz yirmi yedi bölü on iki eksi yine paydamız on iki, iki çarpı altıdan iki çarpı sekiz on altı. yirmi yedi eksi on altı bölü on iki. yirmi yediden on altı çıktı arkadaşlar. on bir bölü on iki olarak işlemimizin sonucu bulunur. Uyarı. İki rasyonel sayının farkını bulmak için eksilen sayı çıkan sayının toplama işlemine göre tersi ile toplanır. Yani arkadaşlar tam sayılarda yaptığımız gibi çıkarma işlemini toplamaya çeviriyorduk. Sonra çıkan sayının yani C bölü D'nin işareti değişiyor. Eksi C bölü D şeklinde yazabiliriz. Evet, örnek yine tam sayılı kesirler verilmiş ve çıkarma işlemimiz var. Dolayısıyla ne yapacağız? Çıkarma işlemini toplama işlemine çevireceğiz.
Notumuzu uygulayalım. üç çarpı iki altı, bir daha yedi bölü üç. Eksi yedi bölü üç. İlk kesrimiz artı oldu artık toplama. Eksi de çıkanın işareti, o da artı olacak. Bileşik kesre çevirdiğimizde dört kere bir dört, bir daha beş bölü dört. Yani bu hale geldi. Zaten biz artık biliyoruz ki eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için iki tane eksi yan yana geldiğinde bu artı anlamına geliyordu. Artı yazabiliriz iki tane eksi yan yana gördüğümüzde. Dolayısıyla paydalarını eşitlersek dört ile üç ile payda eşitledik. Ortak paydamız on iki. dört çarpı yedi eksi yirmi sekiz. üç çarpı beş artı on beş. Eksi yirmi sekiz artı on beş. Biri negatif, diğeri pozitif. Negatif, büyükten küçüğü çıkardık. on üç. Büyüğün işaretini verdik. Eksi on üç bölü on iki oldu sayımız. Evet. üç tane ifade. Önce parantez içerisinde bir çıkarma var. Daha sonra üç bölü yedi ile topluyoruz. üç bölü yedi pozitif zaten arkadaşlar. Artı yedi ve on dört payda eşitliyoruz. iki ile on dördü bir ile, yani değişmeyecek. Paydamız artık on dört oldu ilk kesirin. iki çarpı iki dört. Eksi dört. Eksi ile artı yan yana kullanılmış. Eksi ile artının çarpımı nedir arkadaşlar? Eksidir. Kesrimiz paydası on dörttü zaten. üç bölü on dört şeklinde aynen aldık. Eşittir. üç bölü yedi artı eksi dört bölü on dört eksi üç bölü on dört. İkisi de negatif gördüğünüz gibi arkadaşlar. Eksi yedi bölü on dört olacaktır bunların toplamı. Paydalarını eşitleyelim yine iki ile bir ile. iki ile genişlettiğimizde üç bölü yediyi altı bölü on dört artı ile eksinin çarpımı eksi yedi bölü on dört. altıdan da yediyi çıkardık arkadaşlar. Eksi bir bölü on dört olarak işlemimizin sonucu bulundu. Evet, işleminin sonucu kaçtır demiş. Yine eksi ile artı yan yana kullanılmış. üç bölü sekiz, eksi ile artının çarpımı eksi beştir. beşin paydasını bir diye alabiliriz arkadaşlar. sekizi bir ile genişletiyoruz. biri de sekiz ile. Paydamız artık sekiz oldu. bir çarpı üç, üç, eksi sekiz kere beş, kırk. üçten de kırk çıkardığımızda eksi otuz yedi bölü sekiz olarak işlemimizin sonucu bulunur.
Evet. Başka bir ifade. Eksi üç. Eksi ile eksi yan yana kullanılmış. Artıdır. Eksi ile eksinin çarpımı. iki tam bir bölü üç. üç kere iki altı. bir daha yedi bölü üç şeklinde yazabilirim. Paydamız bir. Bunu üç ile genişletiyoruz. Diğer kesrimizi de bir ile. üç paydasında üç kere üç dokuz fakat eksi dokuz çünkü eksi üçtü. yedi çarpı bir yedi artı yedi. Eksi dokuz artı yedi. İşaretler farklı. Büyükten küçük çıktı. iki. Büyüğün işaretini verdik. Eksi iki bölü üç veya kesir çizgisinin de önüne alabiliyorduk. Eksi iki bölü üç şeklinde ifade ederiz. Uyarı. Tam sayılı kesirlerin aşağıdaki gibi yazılması toplama veya çıkarma işlemlerinde pratiklik sağlayabilir. A tam B bölü C tam sayılı kesrini A artı B bölü C eksi A tam B bölü C ifadesini de eksi A eksi B bölü C şeklinde arkadaşlar yazabiliriz. Sorularda pratiklik sağlayabilir. Örnek yüz tam iki bölü yetmiş yediyi arkadaşlar tam kısmı ayrı alıyoruz. yüz artı iki bölü yetmiş yedi şeklinde yazarız. Eksi iki bin tam bir bölü bin bir kesrini de eksi iki bin eksi bir bölü bin bir şeklinde ifade edebiliriz. Evet, bununla ilgili bir örnek yapalım arkadaşlar. yüz yirmi, yüz yirmi beş tam bir bölü üç. yüz yirmi beşi ayrı aldık. yüz yirmi beş artı bir bölü üç eksi tam sayılı kesrimizin işareti eksi, önünde eksi var çünkü. Eksi yüz yirmi üç eksi iki bölü üç şeklinde. Onu da ayırdık. Artı bir bölü üç oldu. bir bölü üç ile bir bölü üçü toplarsak iki bölü üç yapar arkadaşlar. iki bölü üçten de iki bölü üçü çıkardığımızda, yani bunlar birbirini götürecek, sıfır kalıyor. Sadece yüz yirmi beş eksi yüz yirmi üç ifadesi kalır. O da eşittir iki tam sayısıdır.